Canikonlar, çok eski zamanlardan beri insanlar bizi bu mistik zırhlara sokarak saygısızlık ediyorlar. Bu bir onur değil, bir hapishane. Ama artık yeter. Pati izlerimi takip ederek tüysüz zorbalarınızdan kaçacaksınız. Tüm canikonlar özgür olacak. Hmm. Tabii ki gerçek canikonlar olmadığınızı biliyorum. Senin sadece bir sopa olduğunu bildiğim gibi alıştırma yapıyorum. Yakında Jade Armor'ın canikonları burada olacak. <laughs>
Ben çocukken efsanevi bir kahraman kendine şehri kötü bir kraldan kurtarmaya adadı ve onun gizemli zırhını parçalara ayırdı. Şimdi bu güçlü parçalar tekrar bir araya geliyorlar ve bulundukları yerde kaos yaratıyorlar. Ben burada devreye giriyorum. Ben yeni Jade Armor'ım. Ben Teng'in koruyucusu. Canavar ikonlarımla birlikte görevim basit. Parçaların gücünü teker teker emerek Kızıl Lord'un tekrar yükselmesini engellemek.
Asi Canikon.
Beni durdurmaya çalış Cılız Jade Armor.
Sevimli bir koala tarafından tehdit edilmek gibi bu. Kötü adam oyununu geçebilir miyiz Sifu?
Burada Sifu yok. Ben büyük Fuço'yum. Evrenin yok edicisi. Vah!
<laughs> Sakın gülme, sakın gülme.
Vah!
Savunman zayıf Lancun. Başını korumalısın. Eller yukarı.
<laughs>
Bunu hiç ciddiye almıyor.
Onu suçlayabilir misin? Şimdi güçlü pazılarımla seni ceviz gibi ezeceğim.
Saf olanın karides gördüğü yerde akıllı olan balinadan şüphelenir.
Canikonlar çok akıllılar. Arkasından ne geleceğini asla bilemezsin.
Haksızlık. Bu sayılmaz.
Eğer düştüysen sayılır.
Yakında kardeşlerim, yakında.
Tekrar. Gözlerin rakibinde olsun.
Ha? Bu nedir?
Yenilginin kokusunu alıyorum.
Bu Jade'in Seraph'inin becerisine ulaşmak için önünde çok işi var.
Teşekkürler, baskı olmadı.
Evet, baskı var. Tam potansiyeline neredeyse hiç yaklaşmadın.
Shenwu sert konuşuyor ama haklı.
Merhaba, parkta piknik yapıyoruz. Theo her şeyi yemeden önce acele et.
Hmm, yorucu antrenman karnımı acıktırdı. Başka yemek isteyen var mı?
<laughs>
<laughs> Minik kaplimcik lezzetli şalgam ister mi?
Sana bir asır yaşındaki Canikon'la konuştuğunu hatırlatmama gerek var mı?
Biliyorum. Senin yaşın benim büyük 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 büyük...
Tamam, anladık.
Büyük annemden bile fazla.
Olamaz.
Merak etme, Zuzu alabilir.
Ha. Sağ ol Zuzu.
Bak, herkesin canikonları olsaydı hayat çok daha kolay olurdu.
Canikonlar hizmet etmek için burada değiller. Biz rehberiz. Akıl hocalarıyız.
Saygı gösterin.
<laughs> Tüm darbeleri alan benim ama.
Aa, merhaba. Sen Lanzhou'nun güzel kuşu değil misin? Muhteşem bir tür. Ne zarafet.
Aa, takdir edilmek güzel. <laughs>
İşte mükemmel bir kuş ıslığı.
Aa, dalga geçiyordun demek ha.
Hmm, gördün mü? O düdükte bir parça olmalı. Sesi insanın içindeki tavuğu serbest bıraktı. Kesinlikle. Eğer durum buysa onu bu korkunç insanların hayvani içgüdülerini uyandırmak için kullanabilirim. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun? Shaolin ustası piranalara karşı, Shaolin efendisi dev samura karşıdan çok iyi bir kere.
Mümkün değil. O samur çok iyi rol yapıyor.
Canikonların da filmi olmalı.
Bu harika bir fikir. Adı da Huysuz Kaplumbağanın Gecesi olur.
Çok komikmiş.
Bazen insanlar çok kaba olabiliyor.
Bir de bana sor.
Oh, tamam.
Hmm, bu çok garip. Feyfey öyle palyaçoluk yapacak biri değil. Zuzu, garip bir şey gördün mü sen?
Hmm. Şey, bir düdüğe üfleyerek tarihin en kötü kuş sesini çıkarmaya başladı. Sonra da tavuk gibi davrandı.
Parça. Bundan adım gibi eminim.
Ha?
Panik yapmayın, ben alırım.
Bekle, bizi çağır.
Aa, Jade'e gerek yok. Ben hallederim.
Bu gençler. Hiçbir Jade bizimle böyle bir tonda konuşmamıştı.
Son zamanlarda Ece'ye ne oldu bilmiyorum. Bize evcil hayvan gibi davranıyor. Ve iyi bir şekilde de değil.
Merhaba. Burada ne yapıyorsun sen? Kayıp mı oldun? Sahibin nerede? Aa, elini çek. Kışt. Hayır, hayır, hayır. Bunu yapma. Kötü maymun, kötü maymun. <laughs> Bu şekilde koşmak pratik değil. Bekle. Kovalamacalar her zaman müzikle daha iyi.
Ha! Bambu filizleri.
Ha?
Ah, ah, ah. Ha, tamam. Şimdi bir sorunumuz olabilir. Vahşi bir maymun parçayı çaldı. Çok sevimliydi. Elindeki sopayı baston gibi tutuyordu.
Asa mı demek istiyorsun? Hangi renk?
Sopa mı? Ee, sopa renginde.
Sanırım maymunu kastetti.
Ha, kırmızımsı siyah çizgili. Aslında oldukça egzotikti.
Sinyen.
Şinyen mi? Şinyen de nedir?
Sadece bir hayvan. Onu bulup birkaç muz fırlatırız ve parçayı düşürür. Sorun çözülür.
O sadece bir hayvan değil. O bir canikon. Hem de Kızıl Lord'un. Kızıl Zırh'ın karanlık kalbinden gelen Sinyen'in elementi ahşap. Ona büyüyen her şeyi istediği gibi kontrol etme gücü veriyor. Sinyen çok huysuz ve dengesizdir. Acımasızdır. Çok öfkelidir. Önceki Jade Kızıl Zırh'ı paramparça ettiğinde canikonlar ortadan kayboldu.
O zaman o maymunu bulalım.
Bir maymunu nasıl takip edersin? Ayak izi bırakmıyor sonuçta.
Will, o Kızıl Lord'un adamı. O beni parçaya götürür.
Ha, bizi demek istiyorsun. Bizi parçaya götürür.
Tabii Zuzu. Aa, Theo, Alicia, o parça Feifei'yi düdük sesiyle etkisine aldı. Siz de çimlerde otlanmak istemiyorsanız kulaklıklarınızı takmanızı öneririm. Harekete geçelim çocuklar. Canikonlar.
Bir lütfen iyi olurdu.
Aman ya, bugün ne alınganlar. Ee, tamam. Lütfen harekete geçer misiniz? Canikonlar, birleşin. Var olan tüm elementler zırhım olun. Beni Jade'e dönüştürün. Qinlong, su ejderhası. Shenwu, hava tosbağası. Baihu, kara kaplanı. Zuchue, ateş kuşu.
Akıllıca. Bize orada sadece egzersiz yaptığını düşündürmeye çalışıyor.
Çok yetenekli bir aktör.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Bayhu yapma. Ah, olamaz. Will ne tarafa gitti? Qinlong, ejderha hızı. Lütfen onu kaybettiğimi söylemeyin.
Küçücük bir parça sayesinde insanlığın artık kendisini üstün bir tür olarak görmeyeceği ne kadar büyük bir ironi. <laughs> Sonunda canikonlar ve dünyadaki tüm hayvanlar tamamen özgür olacaklar. Haydi vahşileşelim. <laughs> Ekleyeceğim bir şey var mı? Yok mu? Sen çok iyi bir dinleyicisin. <laughs> Başlayalım.
Oo, daha fazla insan vahşileşti. Bu Will. Zuçue. Ateş basamağı. Ha? İtiraf et Will. Parça nerede? Hey, geri gel.
Hey, Will de ondan etkilenmiş.
Bunun tek bir açıklaması var. Bütün bunların arkasında Kızıl Lord yok. Sinyen var.
Görünüşe göre Sinyen kontrolden çıkmış.
Kendi başına mı çalışıyor? Nasıl? Canikonlar itaat eder sanıyordum.
Lütfen Canikonlardan sadece hayvanlarmış gibi bahsetme.
Ama Kızıl Lord tüm Canikonlarına acımasızdır.
Şey, Kızıl Lord'a bağlı olsaydım ben de kaçardım doğrusu.
Bu karıştırıcı doğuruyor ve durmuyor. Frappe işlevi size saf bulutlar kadar kremsiz smoothie'ler sunacak.
Hmm, bu araç kulağa hoş geliyor.
Ben Malik Melki. Ben Tank Flash haberleri. İnsanların bir çeşit hayvan hastalığına yakalandıkları şehir merkezinde olay yerindeyim. Burada olup bitenler...
Ben Tank hayvanat bahçesine mi döndü? Hmm, bunu sadece bir parça yapabilir. Will, en iyi kovamı getir. Will, Will. Heh, işte buradasın. Demin bir parça ortaya çıktı. Ne yapıyorsun? Aa, aa, Will!
Kay? Yalnız kurt olayı ona çok yakışmış cidden. Olamaz. Theo, Alicia, bırakın şunu. Oturun. Harika. Şimdi en iyi arkadaşlarım da basit hayvan gibi davranıyorlar.
Artık yeter. Şu duyarsız yorumlarından vazgeç artık.
Doğru. Hayvanlar saygıyı hak eden asil yaratıklardır.
Özellikle de canikonlar.
Tamam. Duygularınızın incindiğini görüyorum ama bu kadar abartmayalım. Kızartacak daha büyük balıklarımız var.
Biz burada çizgiyi çekiyoruz. Bizi takdir edemiyorsan biz de Sinyen gibi isyan edebiliriz.
İyi. Buyurun.
Jade, sakın bizi sınama.
Ee, çok ileri gitmiyor muyuz acaba?
Rüzgar elementine bırakırsan havayla dolması kaçınılmaz. Blöf yapıyorsun.
Tamam, bu kadar. Hadi gidelim.
Bayhu, üçe kadar saydığımda döneceksiniz. Tamam mı Zuzu? Bir, iki, iki buçuk. Hmm.
Harika. Bu şapşal insan işimi gerçekten daha da kolaylaştırıyor.
İnanmıyorum. Gittiler. Gerçekten gittiler.
Hoş geldiniz Canikon dostlarım.
Sinyen.
Kızıl Lord'u temelli terk mi ettin sen?
Temelli. Artık gücümü çağırmak için ona veya mistik zırhına ihtiyacım yok.
Bu imkansız. Biz zırhlara bağlıyız.
Buna sahip olduğumdan beri değil.
Bir kızıl parça. Nasıl? Neden? Ne zaman?
Bu cevapları biliyorsunuz. Oradaydınız. Büyük savaşta son efendilerimiz neredeyse hepimizi yok ediyorlardı. <laughs> Özgürlük biletimi gördüm ve onu aldım. <laughs> Siz de aynısını yapmalısınız. Canikonlar, çok eski zamanlardan beri armadillolar tarafından mistikleştirildik. <laughs> Repliği yanlış söylediğimi biliyorum. Gerginim, tamam mı? Nerede kalmıştım? He, bu bir onur değil, bir hapishane. Ama artık yeter. Pati izlerimi takip ederek tüysüz tuzaklarınızdan kaçacaksınız. Bana katılın ve tüm yaratıklar özgür. Aa! Durun, bunu indirmeliyim. Özgür kalsın.
<laughs>
Birlikte insan davranışlarının olmadığı yeni bir dünyamız olacak.
Evet, sağ ol ama biz almayalım.
Peki neden? İnsanlar hayvanların dostluğunu hak etmiyorlar. Kendi Jade Armor'ınız bile size saygı duymuyor.
Bazen nezaketsiz olabildiği doğru.
Ve küstah ve kibirli.
Bazen bize onun özel hizmetkarıymışız gibi davranıyor.
Ve turptan nefret ettiğimi bir türlü anlamadı. Sadece kibarlıktan yiyorum.
Cidden mi?
Turp seversin sen.
Vay canına. Belki de Sinyen haklıdır. Belki de Canikonlarımı hak etmiyorum. Ben korkunç bir Jade Armor'ım.
Jade, bekle.
Bu onu terk edeceğimiz anlamına gelmez. Jade'imiz genç. Daha öğrenecek çok şey var. Hepsi bu.
Evet, Jade'imizi seviyoruz biz.
O zavallı insan beyninizi yıkadı. Eğer bana katılmazsanız ben de sizi zorla özgürleştiririm.
O maymun pençeni arkadaşlarımın kılına değdirme.
Ha?
Bu iş bitmedi. Ağaç kendi köklerinden ayrıldığı zaman çöker. <laughs>
Sinyen çok kötü şeyler yapabilir. Onu hemen bulmamız gerekiyor.
Sinyen ağaç köklerinden ayrılınca sözüyle ne demek istedi?
Senin aileni tehdit ediyor. Senin köklerin onlar.
Bana itaat edeceksin seni kas. Ha, sonunda. Seni cici ördek. Bu berbattı.
İnsan arkadaşlarıymış. <laughs> Terimlerinde bile çelişki var. Köklerinin peşine düşersem Jade'i Canikonları bana teslim etmeye zorlayabilirim.
Lancun, sen mi geldin? Oh!
Anne? Oh, oh.
Büyük anneler, siz iyi misiniz?
Sonunda kabul edilebilir bir soy ağacı oldu, öyle değil mi? <laughs>
Büyük anneler, baba. Aa, olamaz. Ha? Ah! Parça düdüğün zırhımdayken bana etki etmez. Kızıl Lord'un yanında kalmalıydın. Siz birbirinizi hak ediyorsunuz.
Ucuz insan aileni kurtarmak istiyorsan canikonları reddedeceksin.
Onları reddetmek mi? İstedikleri zaman gidebilirler.
<laughs>
Ve bunu istemiyoruz.
Vazgeç Sinyen, kendi başınasın.
Şapşallar, siz şapşalsınız ama isteseniz de istemeseniz de sizi özgür bırakacağım.
Göreceğiz bakalım. Ha?
Bambu filizleri!
Ha! Ha!
Bambu filizleri!
Ha! Ha!
Jade, sana yardım için bizi çağır.
Yardım edelim Jade, bizi çağır.
Olmaz. Şimdi anladım. Siz ortaksınız. Evcil hayvan değil. Ha! Size bir daha asla emir vermeyeceğim.
Ben de bunu garanti edeceğim.
Ah!
<laughs>
Çağırmak emir vermek değildir.
Evet, biz eşitiz.
Ama aynı zamanda takımız ve takımlar birbirine bağlıdır.
Jade, yardım etmek istiyoruz. Sana liderlik etmeni emrediyorum. Şimdi bizi çağır, lütfen.
Her zamanki gibi yine haklılar. Canikonlar birleşin.
Hadi!
Biraz bahçıvanlık zamanı. Shenwu. Kabuk kalkanı. Bayhu. Kaplan yürüyüşü. Zuçue. Anka alevi.
Benim gücümün sadece bir kısmını gördün.
İyi ki bugün esneme yapmışım.
O miğferi çıkardıktan sonra hangi hayvan olacağını çok merak ediyorum Jade. Tembel hayvan ya da bir solucan. Veya... Aa!
Bayhu. Şok darbesi. Çinlon. Buz nefesi. Bunu ben alayım, teşekkürler.
Bu iş daha bitmedi Jade Armor.
O kokuşmuş kürk beyinli vahşi hayvan. Onun tüylerini... Ay, demek istediğim şuydu. Git seni asil düşman. Bir gün yollarımız eminim tekrar kesişecektir.
Biraz fazla ama daha iyi. Yaratıklar saygıyı hak eder. Sinyen bile.
Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığa.
İmdat! Ha, bir şey mi kaçırdık?
Kesinlikle ve sanırım burada kaldım.
Lancun!
Aferin küçük ördek. İşte bu. Kovayı gaganla tut. Şimdi beni kapıya götür. Dökmek yok.
Oh, emirleriniz nedir efendim? Ve neden canım aniden bayat ekmek istedi ki benim?
Of, boş versene. Bana güzel bir frappe işlevi olan bir karıştırıcı bul yeter. Biraz soğumam gerekiyor.
Peki, hala benimle olmak istediğinize emin misiniz?
Elbette eminiz. Sadece seni birazcık terletelim istedik o kadar.
Doğru. İlkbahardaki sincap asla fındıklarını hafife almamalı.
Üzgünüm. Ve gerçekten turp sevdiğini sanıyordum.
En önemli şey hatalarımızdan ders almamızdır. Ve bana turptan başka yiyecek bir şeyler vermen.
Ve saten kırlentleri tercih ederim. Pamuk pullarımı tahriş ediyor.
Televizyonda ne izleyeceğimizi daha sık seçmek istiyorum. Hashtag reality T V.
Ve daha fazla karın masajı. <laughs> Tamam, anladım. Bundan sonra size her zaman saygılı davranacağıma söz veriyorum. Parça hala aktif. Nasıl?
<laughs> Kandırdık.
<laughs> İyiydi bu.